Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bayrak bilmece oynayacağız. Evet, şimdi bakalım, bu bayrağımız Kanada tabii ki de. Fransa. İşte bunu atarım. Holland. İsveç. Aynen buldum, bildim. Bu ne şimdi? Özbekistan. Ananı <laughs> bilemedik. Suudi Arabistan. Dominik bence. <laughs> Arjantin değil. Yani Hindistan tabii ki de. Ya bu ne? Lan nasıl değil? Ya arkadaşlar öyle şeyler çıkacak. Hong Kong. Sorry. İsveç. Kuba. Afganistan. Bilemiyoruz ki. Bak şimdi bak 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 neler ne veriyor. Bu mu? Aha vallahi bildim. Sırbistan, Tuvalu. Japon. Azerbaycan, oha. Bunu bilmem lazımdı. Yeşil burun adaları. Bir dakika. Diğer seviyeler diyelim. 7 bu. Vallahi bu. Şu. Kuzey İrlanda hangisi? Bu. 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 Hiçbiri. Çekya. Oha, ben nasıl bilemiyorum? Oha. Şili. Bu. Guam. Aha, <laughs> orada yazıyordu. Mozambik. Bu. Ay ananı. Dur, Mozambik bu. Ne? Christmas Adası. Adaya bu. Aynen. Tuvalu. Tuvalu bu. Bu. Değilmiş. Lukia. Ne bu? Ne kaldı ki abi? Dur. Aha. Romanya, aha bu. Yok bu. Nasıl lan? Komarlar. Ya, üf, diğer seviyelere geç. Bu ne ya?
Başkentler J. Bir şey Türkiye yok mu? Bakayım, yazım sorular kolay. Başkent. Ne bileyim. Ah. Hayır, başkentler olmaz. Bu hiç olmaz. Onun. Ne oluyor ya? Seviye birden bir bakalım. Yazım sorular. Kanada. Fran Fransa. Çok iyi. Japonya. Tabii ki de Japonya. Brezilya. Oğlum bunlar çok uzun ya. Ben 2 saat. Lan B yok. Heh. Brezilya. <laughs> Atacağım ama. Dur. B var mı B? B yok. İspanya. Değil. Değilmiş. Almanya. Üf. Nasıl bilmiyorsun Enes? Almanya. Çin. Basit. ABD. Yani Amerika yazamayacağımıza göre. ABD. Değil. Heh. Nasıl değil? İspanya. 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 Bunlar Rusya. Bunlar ne kadar basit lan böyle. Oha. Ha, bunu bilmiyorum. Ne ki gelir. Vallahi. Meksika. Bilmiyorum. At. İsveç. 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 Nasıl bilemiyoruz arkadaşlar? Bayrak bilemiyorum. İtalya. Değil mi? İtalya. Yo. Aynen İtalya. İsrail. Ben yine iyi biliyormuşum ya. İsrail. Hiç de çalışmadım ha. Keşke çalışıp gelseymişim. Arjantin, Messi. Ondan tanıyorum yani Arjantin'i. <laughs> Arjantin.
Bu ne? Bak. Bilmiyorum. K ne? B, B, B Belçika. Yok. B, yok değil ya. Ha, Birleşik Devlet. Devlet. Pardon. Birleşik Kral. Kral. <laughs> K Kral. Oğlum. Birleşik Krallık. Öyle mi lan? Ne bu? İsveç. İsveç. Yo. İsveç değil. İsviçre. Oğlum aynılar mı çıkıyor, ben de anlamıyorum ki. Avrupa. <laughs> Vallahi öyle. Mi? Avrupa. Yok değilmiş. Avustralya. <laughs> Avustralya. Tral. Ya. <laughs> Trulya. Trulya diyorum ya olsun. Bak şu Ç var. As. Norveç. <laughs> Nasıl biliyorum ama bu Hindistan. Lan Hin. Dis dis dis. Dis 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 Hindistan ton ton. Da ton ton ton. Portekiz Ronaldo sü. Lan Portekiz. Kis oğlum, psikolojim bozuldu Portekiz bu ne ya? Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.